Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman dünkü haftalık bazdaki mumların kapanışlarının gelmesiyle birlikte ciddi manada yukarı yönlü bir hareketin başladığını görüyoruz. Hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde iki haneli karlar yazıldığını görmekteyiz. Hatta altcoin'lerin durumu çok daha iyi arkadaşlar. Ortalama olarak %15-20 civarlarında karlar gelmiş durumda. Tabi bununla birlikte de insanlar tereddüt etmeye başladılar. Geçen hafta piyasalara baktığımız zaman herkes ayının geldiğinden çok emindi. Fakat şu anda bu hareketi gören insanlar bir miktar tereddüt etmeye başladıklarını görüyorum. Bunu da nereden görüyorsun derseniz Twitter'daki hashtaglerin altından görüyorum arkadaşlar. Genelde topluluğun ne düşündüğünü Twitter'dan anlamaya çalışıyorum. Tabi bu hareketin gelmesiyle birlikte bana gelen mesajlara ve yorumlara baktığım zaman herkes aynı soruyu soruyor. İşte hocam son yükseliş bu yükseliş mi? Şimdi arkadaşlar son dalga, size her zaman bahsettiğim bir son dalga muhabbeti var bildiğiniz gibi. Buradaki beklediğim son dalga veya son yükseliş öyle birkaç günlük bir olay değil. Ve bu dalga son dalga mı? Yoksa devamı gelecek mi? Buna karar verecek olan gösterge de kesinlikle ve kesinlikle bana göre Bitcoin arkadaşlar. Çünkü biz altcoin'lerdeki hedeflerimizi bildiğiniz gibi altcoin'lerin BTC bazındaki grafiklerine bakarak belirliyoruz. Yani eğer ki Bitcoin tepe noktasını kırarsa, haftalık bazda takip ettiğimiz bir RSI seviyesi var. Burada tekrardan aşırı alım bölgesine geçerse arkadaşlar bana göre bu dalga son dalga değildir. Ben o yüzden hedeflerimi büyütürüm. Çünkü altcoin hedeflerimi ben BTC bazındaki grafiklere bakarak veriyorum. O yüzden bu dalga son dalga mı değil mi buna karar verecek olan enstrüman kesinlikle bana göre Bitcoin. Birazdan zaten sizlerle birlikte Bitcoin, altcoin'ler ve dolar endeksini detaylıca anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi analize Bitcoin ile başlıyorum arkadaşlar. Bitcoin'in bir saatlik bazına baktığımız zaman bakın buradaki dip oluşumlarımız vardı hatırlarsınız. Buradaki dip oluşumların boynunu kırdığımız zaman boyun noktası kırılmasıyla birlikte derinlik kadar yükseliş geldi. Ve şu anda ortalama olarak derinlik kadar yükseliş geldikten sonra bir miktar takıldığını görüyorsunuz. Buralarda takılması bence gayet normal. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Çünkü 4 saatliğe baktığımız zaman burada çok net gözükmüyor aslında. Günlük baza baktığımız zaman burada tam olarak buluta değdiğimizi görüyorsunuz. Bulutun üst noktasına değdiğini görüyorsunuz. O yüzden buralar kısa vade adına aslında bir direnç noktası. Ama şu anda hacimlere falan baktığım zaman yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Kısa vade adına buradan bir miktar satış yiyebilir. Bu gayet normaldir. Beklentim işte burada biraz yatay yapıp bulutun altına değip ondan sonra kendisini bulutun içine atıp arkadaşlar bulutun içinde kapanışlar yaptıktan sonra da yukarı yönlü hareketlerde bulutun üst noktasını hedefleyecektir 4 saatlik bazda diye düşünüyorum. Sonra da burada bulutun üst noktasını hedefledikten sonra gözüme çarpan oluşma ihtimali olan bir formasyon ters oba formasyonu arkadaşlar. Burası sol omuz baş kısmı. Burada dediğim hareketi yaparsa sağ omuzu oluşturmuş olacak.
Ve burada bu formasyon oluştuktan sonra da arkadaşlar ister boyun noktasını kırıyor deyin, ister bulut noktasını kırıyor deyin. Bu kırılımı gördükten sonra bildiğiniz gibi baş miktarı kadar yükseliş gelmesini bekleriz. Bu da bizi ortalama olarak 62.000 dolar bandına kadar taşıyor. Şu anda bu 4 saatlik bazda oluşmuş durumda değil. Oluşma ihtimalini konuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi 1 saatlik baza baktığımız zaman da bana göre eğer ki buradan bir geri çekilme gelecekse 52.000 dolar bandına kadar, bakın şuradaki bulutun üst noktası olan 52.000 dolar bandına kadar gelecek olan geri çekilmeler gayet normaldir. Panik yapacak bir duruma gerek yok diye düşünüyorum. Burada kritik nokta 52.000 noktasından alıcısını bulması arkadaşlar. Burası zaten bizim için bulutun üst noktasına tekabül etmekte. Şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında haftalık bazda da beklediğimiz bir olay vardı bildiğiniz gibi. Buradan başlayan hareketin, artık buradan gelen tepki hareketinin ben RSI'de 70.000 noktasına kadar sürmesini bekliyorum. Burada RSI 70.000 seviyesi de fiyatta ortalama olarak 62.000 dolar bandına kadar taşıyacaktır bizi. Fakat burası haftalık bazı olduğu için öyle birkaç günlük bir olay değil yani bu. İşte burada RSI kendisini aşırı alım bölgesine atabilirse veya başka bir deyişle Bitcoin normal dolar bazındaki grafiğinde gördüğü zirve noktanın üstünde haftalık bazda bir kapanış yapabilirse ben Bitcoin'de yeni zirvelerin gelmesini beklerim. Bitcoin'de yeni zirveler geldikten sonra da arkadaşlar altcoin'lerde hedef büyütmemiz gerekiyor. O yüzden son dalga olayı iptal olur. Şu anda izlediğim olaylar Bitcoin'de tam olarak bu şekilde. Onun dışında buradan Total 2 verisine baktığımız zaman haftalık bazdaki mumun kapanışı geldi. Bana göre bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in grafiği ile Total 2'nin grafiği birbirine pek benzemiyor. Bitcoin'de olan risklerin şu anda Total 2 verisinde olmadığını görüyorsunuz. Onun dışında günlük bazına baktığımız zaman günlük bazda da herhangi bir sıkıntı yok. Hala bulutun üst noktasında devam ediyoruz. Yükselen trendler Total 2 verisinde hala devam etmekte arkadaşlar. 4 saatlik baza baktığımız zaman da burada Bitcoin'e biraz benzeyebilir. Nasıl benzeyebilir? Burada daha demin Bitcoin'de konuştuğum gibi bir tobo formasyonu oluşma ihtimali Total 2 verisinde de var. Bakın burası sol omuz baş kısmı. Burada da yapacağımız bir sağ omuzla birlikte burada bir tobo oluşuyor diyebiliriz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Burada tobonun boyun kısmı kırıldığı zaman direkt bakın derinliği alıp yukarıya koyduğunuz zaman arkadaşlar bizi yeni bir zirve noktasına taşıyor. Bu da bana göre altcoin'lerin potansiyelinin daha yüksek olduğunun başka bir kanıtı diyebilirim. Total 2'de şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında dominansa baktığımız zaman dominans günlük bazda hala aşırı satım bölgesinde. Burada yukarı yönlü hareketlerde arkadaşlar kesinlikle 30.000 noktasından satış yememiz lazım. Aşırı satım bölgesinde kaldığı sürece her yeni dip hareketinde daha da aşağı gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Şu anda hala aşırı satım bölgesinde kalmaya devam ediyor. Ama yukarı yönlü gelecek hareketlerde arkadaşlar burada 30.000 noktasından satış yememiz oldukça önemli olacaktır. Bu durumda altcoin'ler adına oldukça olumlu bir durum arkadaşlar. Onun dışında bir saatlik baza baktığımız zaman burada küçük pozitif yönde uyumsuzluklar olduğunu görüyorsunuz.
Fakat çok fazla bir hareket alanı yok. Çünkü uyumsuzluğun oluştuğu yerle şu anda bulut noktası oldukça yakın yerler olduğundan dolayı çok fazla bir risk şu anda bence yok. 4 saatlik baza baktığımız zaman da arkadaşlar burada benim gözüme çarpan ilk olay yukarıdan gelen bir düşüş trendi. Şu anda aşağıdan gelen de ufak da bir yükseliş trendi var. Burada gerçek olan nokta bir daralım içinde olduğu dominansın. Daralımların tek gerçek olayı vardır arkadaşlar. Yakın bir zamanda sert bir hareket geleceğinin bir işaretidir bu. Yani dominans verisi şu anda 4 saatlik bazda bir daralımın içerisinde arkadaşlar. Günlük bazda da 30.000'in altında kaldığı sürece RSI bence daha da dibe gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Şu anda dominansta Total 2 verisinde ve Bitcoin'de izlediklerim bu şekilde. Onun dışında buradan Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da bildiğiniz gibi en az Bitcoin kadar önemli bir coin arkadaşlar bizim için. Şu anda Ethereum'un haftalık bazda görüntüsüne baktığımız zaman RSI aşırı alım bölgesinde kapattı. Haftalık mumu şu anda hala aşırı alım bölgesinde, bu hacimlerin iyi olduğunun bir göstergesi bana göre. Onun dışında günlük bazına geçtiğimiz zaman da arkadaşlar burada gözüme çarpan küçük bir dip sinyalleri var. İşte ikili dip diyebilirsiniz fakat şu anda boyun kısmı kırılmış durumda. Tabi günlük bazdaki mumun kapanışı bu gece saat 3'te gelecek. Kapanış yaptıktan sonra buradaki boyun noktasını test etmesi gayet normaldir arkadaşlar. Fakat buradaki boyun noktasının üstünde kaldığı sürece de derinliği alıp yukarıya koymayı beklerim ben. Zaten burada küçük bu ikili formasyonu çalıştığı zaman da gelecek olan hedefe baktığınız zaman yeni bir AT noktası olarak gözüküyor. Bu da hem Ethereum adına hem de altcoin'ler adına olumlu bir durum. Onun dışında Ethereum'un BTC bazındaki grafiğine baktığımız zaman da burada görüntü dolar bazındaki grafiğinden çok daha güzel. Çünkü bakın buradaki boyun kısmı kırıldı. Döndük, retestimizi yaptık. Kırılım yaptığımız noktadan alıcımızı bulduk. Şu anda hala üst noktasında fiyatlanmaya devam ediyoruz. O yüzden derinlik kadar yükseliş gelmesi şu anda günlük bazda hedef olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında RSI'ye baktığımız zaman da burada RSI'nin 30.000 noktasını destek yaptığını görmektesiniz arkadaşlar. Bu da Ethereum adına küçük ama önemli güzel bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi buradan bir de dolar endeksine bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü dolar endeksi de bildiğiniz gibi doğrudan Bitcoin'i ilgilendiren bir gösterge. Dolar endeksinin günlük bazını açtığımız zaman zaten bakın burada uzun zamandan beri bir düşüş trendi hakim. Yani buradaki bu düşüş trendine rağmen Bitcoin'deki geri çekilme aslında anlamsızdı. Anlamsızlıktan kastım yani arkasında böyle çok sağlam bir sebep bana göre yoktu. Çünkü dolar endeksinin düştüğü dünyada her şey yükselir arkadaşlar. Özellikle arzı sınırlı olan ürünler. Bakıyoruz piyasaya, işte euro yükseliyor, altın yükseliyor, dünya çapında borsalar yükseliyor. Fakat Bitcoin düşüyor. O yüzden arkasında çok sağlam bir sebep yoktu bana göre. Şu anda dolar endeksinin bulunduğu noktaya baktığımız zaman da bir destek noktasında olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradaki düşüşte ilk destek noktasını bulutun üst noktasından alıyor. Ondan sonra ikinci denemesinde kendisini bulutun altına atıyor arkadaşlar. Şu anda bulutun alt noktasında fiyatlandığını görmektesiniz. Buradan yukarı yönlü bir tepki hareketi gelmesi gayet normal. Özellikle eğer ki biz bugünkü günlük kapanışta burada bir doji yakarsak Buradan bir tepki hareketi gelmesi gayet normal olacaktır. Fakat şu anda baktığım zaman düşüş trendinin devam ettiği ikinci denemesinde burada kendisini bulutun alt noktasına atacağını düşünüyorum ben. Ve bulutun alt noktasında kapanışlar yaptıkça da bu enstrümanın üstündeki satış baskısı artacaktır. Bu da bana göre Bitcoin adına olumlu bir durum diyebilirim. Şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda hem dolar endeksine baktığımız zaman kısa vade adına bir destek noktasında, Bitcoin'e ve altcoin'lere baktığımız zaman da kısa vade adına direnç noktalarındalar. Ve burada arkadaşlar Bitcoin'de de videonun başında söylediğim gibi gelecek olan düşüşte, yani eğer ki bir geri çekilme gelirse buradaki 52.000 dolar bandına kadar, bakın şuradaki bulutun üst noktasına kadar gelecek olan geri çekilmeler gayet normaldir diye düşünüyorum. 52.000 dolar bandına kadar olacak olan geri çekilmeler şu anda piyasa tarafından toplanır diye düşünmekteyim. Onun dışında 4 saatlik bazda burada ters obo formasyonu oluşma ihtimalini de takip edin derim arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi her ters obo formasyonu veya her obo formasyonu çalışacak diye bir şey yok. Burada takip ettiğimiz nokta boyun noktası. Buradaki boyun noktası kırıldığı zaman da bizi 62.000 dolar bandına kadar taşıyor ortalama olarak. Şu anda piyasada izlediklerim ve gördüklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.